Söyleyeceğim ya.
Geçecek abi.
Karşıya doğru bak.
Rahat rahat söyleyeceğim ya ben buradan böyle.
Şurası Efe alıyorum burayı.
Abi Efe'nin sadece kafası gözüküyor.
Burası.
Tamam.
Oradan gözüküyor.
Tamam, şuraya gel.
Tam kafam gözüksün zaten.
Şuraya gel, benim durduğum gibi dur. Şöyle dur. Böyle dur, tamam mı? Ben sana bak böyle dur. Havlu verdiğim zaman vermiyorum usta diyeceksin, tamam mı?
Vermiyorum usta.
Kendin al diyeceksin.
Bak.
Vermiyorum usta, kendin al diyeceksin. Ondan sonra abin dediği zaman diyecek ki gülerek, usta dikkat et bunlar seni sendikaya dalırlar diyeceksin. Ne alakası var abi diyeceksin, tamam mı?
Havlu yok, köpük yok.
Ondan sonra ha bak ya da direktmen ne alakasını boş ver. Havlu yok, köpük yok, çırak yok diyeceksin, tamam mı?
Nasıl abi, şöyle mi yapayım?
Aynen böyle yapacaksın.
Aynen oğlum, devrimciler öyle yapar.
Öyle yapacaksın. <laughs> Tamam mı? Havlu yok, köpük yok, çırak yok diyeceksin.
Ondan sonra?
Tamam mı? Ondan sonra diyorsun ki bahşiş, zaten bahşişi de kaldırdılar diyeceksin. Eskiden beş lira verirlerdi, o da yok şimdi diyeceksin. Tamam mı? Ondan sonra ben de döneceğim diyeceğim ki bu pezevenkler yakın şey diyeceğim. Sanki maaşla çalışıyor da bu pezevenk diyeceğim. Bak greve girmiş gibisinden diyeceğim. Tamam mı?
Ha.
Olay burada bitecek. Bu kadar basit. Şimdi bir deneme için deneme açısı alalım mı? Efe tam net gözüküyor mu orada?
Gözüküyor.
Tamam. Efe havlu ver oğlum.
Vermiyorum usta, grevdeyim ben.
Usta bunlar seni yakında sendikaya da alır.
Ne alakası var abi? Havlu yok, köpük yok, çırak. Abi var.
Bak <laughs> şöyle şöyle yapacağım.
Hayır ben öyle yapamam.
Ama Ahmet abi artık makineyi üstten alma.
Hayır bak bunu yapman lazım.
Efe'nin kafasında duruyor makine gözükmüyor.
Bak bunu böyle alman lazım. Ay bunu deneme yaptığımız için.
Havlu yok, köpük yok, çırak.
Havlu yok, köpük yok, çırak yok. Aynen böyle bunu diyeceksin. Oğlum bak bu neden biliyor musun? Şimdi şey yapıyorlar ya, onun şeyini yapacağız.
Şey
Yaparsın.
Efe yerine geç.
yapıyorlar ya şey.
Yerine geç Efe.
Hadi. Efe yerine geç. Dediğim gibi hadi bir.
Bu normal mi şimdi?
Ahmet abi gözüktü. Tamam.
Dur bekle. Şimdi gözüküyor mu?
Ahmet abi geldi.
Tamam. İki dakika dışarıda oturun, geliyoruz hemen.
Ahmet.
Başla.
Başladım abi zaten.
Efe havlu getir oğlum.
Vermiyorum usta, grevdeyim ben.
Usta bunlar seni yakında sendikaya da alır bak.
Ne alakası var abi? Eskiden bağış. Onu demeyeceğim.
Bir daha. Tamam, sıkıntı yok.
Elini kullansana.
Elini kullan. Elini kullan.
Havlu yok.
Heh, aynen.
Ha.
Abi onu karıştırıyorum nasıl söyleyeceğim. Direkt ne alakası var söylemeyeceğim.
Havlu yok, köpük yok, çırak yok. Ne alakasını söyleme.
Havlu yok, köpük yok, çırak yok.
Abim, abim bunu diyor ya, hani seni sendikaya da alırlar diyor ya.
Eskiden para ver yok.
Sen de direktmen diyorsun ki havlu yok, köpük yok, çırak yok diyorsun, tamam mı? Ondan sonra diyorsun ki eskiden beş lira, eskiden bahşiş vardı, onu da kaldırırlar diyeceksin, bitireceksin. beş lirayı sokma.
Eskiden beş lira vardı diyorsun abi.
Onu kaldır, onu boş ver.
Eskiden bağış vardı, artık o bile yok.
Heh.
Efendim kızım.
Abi şu voleybol grubundan bir şey.
Tamam sen otur. Sen hiç çıkma ben sana tamam diyene kadar. Ne gelirse gelsin oradan.
Hadi. Bir, iki,
Bekle, bekle.
Hayır.
bir, iki, üç. Efe havlu ver oğlum.
Vermiyorum usta, grevdeyim ben.
Usta bunlar seni yakında sendikaya da alır bak.
Havlu yok, köpük yok. Abi ben gözüme bakma işte. <laughs> Gözümün içine içine bakıyorum.
<laughs> Amına koyayım seni ya.
Eskiden bağış veriyorlardı, şimdi onu da kaldırdılar.
Tamam bitti işte.
Ondan sonra ne diyeceğim?
Haksız mıyım Alper abi de?
Ondan sonra
Ondan sonrasını Ahmet diyor ya.
ondan sonrasını ben diyorum, bitiriyoruz videoyu. Tamam mı? Hadi.
Haksız mıyım Alper abi de?
bir, iki, üç. Efe havlu getir oğlum.
Vermiyorum usta, grevdeyim.
Usta bunlar seni yakında sendikaya da alır.
Havlu yok, köpük yok, çırak yok. Eskiden bağış ver... Abi sen de gülüyorsun ya. Hadi ben gülüyorum sen.
<laughs> Havlu yok, köpük yok, bahşiş yok.
Sen de gülüyorsun.
Bak bu video, bak bu video çok güzel olacak. Bak gerçekten çok güzel olacak.
Efe böyle yaparsam.
Abi bana bir çorap bulun. Abi Kerem ayağındaki çorabı çıkar da versene.
Çorabım yırtıldı benim.
Hadi oğlum iki dakikada çekelim ya.
Tamam hadi gülmüyoruz hadi.
La oğlum nereye? Çocuğun ayağı abi çekil oradan. Heh.
Ben burada bir şeyle uğraşıyormuş gibi yapsam mı?
Hayır hayır bir şeyle uğraşma.
Hayır hadi.
Bak havlu yok.
Abi ben sen abi.
<laughs> Havlu yoktan öncesine istersen diye şunu diyebilirsin. İşte eskiden bahşiş vardı hani sendikaya alıyorlar diyor ya. Sen de diyeceksin ki sen de diyeceksin ki eskiden bahşiş veriyorlardı şimdi on dakika aldılar.
Bence öyle yapalım. İlk onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim.
Havlu yok, <laughs> köpük yok, çırak yok diyeceksin.
Evet, çırak yok. Ondan sonra arkamı döneyim, sen de ki tam ben böyle ilerleyeyim, sen de orada de ki maaş alırsın.
Hayır gitmeyeceksin, gitmeyeceksin.
Abi burada mal mal bekleyeceğim ben böyle yaptıktan sonra.
Hadi bir, iki, üç.
Dur abi şimdi şöyle.
Efe havlu ver oğlum.
Vermiyorum usta, grevdeyim ben.
Usta bunlar seni yakında sendikaya da alır.
Ne alakası var abi? Eskiden bağış vardı, şimdi o da yok. Havlu yok, çırak yok, köpük yok.
Pezevenkler maaşla çalışıyor sanki de grev yapıyorlar.